Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce. Son zamanlarda kitaplığıma eklenen kitaplar videosuyla karşınızdayım. Mayıs ayında internet üzerinden e, oldukça yüklü bir alışverişim söz konusu olmuştu. Bu alışverişle de ilgili bir video çekmeye çalıştım fakat yarım kaldı e, ve bu zamana kadar uzadı. O arada da kitaplığıma yeni kitaplar da eklendi. Dolayısıyla birçok kitap göstereceğim. E, O yüzden de mümkün olduğunca bu videoyu e, kısa tutmaya çalışacağım. İlk olarak geçen hafta içerisinde posta yoluyla hediye gelen bir kitapla başlamak istiyorum videoya. Instagram üzerinden takipleştiğimiz e, sevgili hocam Birsen Ceyhun'un kendisi gibi profesör olan tarihçi Hikmet Özdemir'in Doğan Kitap'tan çıkan en son kitabı Mustafa Kemal ile Anadolu'ya Yolculuğu imzalatarak bana göndermişler. Buradan da kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. E, Mayıs ayı içerisinde okumuş olduğum kitaplar videosunda aslında bahsettiğim dört tane kitap da Mayıs ayında yapmış olduğum alışverişlerin içerisindeydi. O yüzden onlardan da bahsedeceğim. İmge Kitabevi'nin uzun süredir hem kendi kitap evlerinde hem de yine kendi internet sitelerinde üç kitap alana dördüncüsü hediye şeklinde bir kampanyası var. Aralıklı olarak bu kampanyadan ben de yararlandım. En sonunda Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız Dario Fo'nun e, oyun metinlerinden oluşan e, ve açılım yayınlarından çıkan e, dört tane kitabını aldım. Mayıs ayında da iki tanesini okudum. Hatta bu hafta sonu da e, yazar ve eserleriyle ilgili de toplantımızı gerçekleştirdik. Daha sonra e, bahsedeceğim e, kitap ilk önce İş Bankası yayınlarındakinden bahsedeyim. E, grup arkadaşlarımızdan sevgili Filiz haber verdi. İş Bankası yayınları e, kendi mağazalarında yüzde kırk gibi bir indirim e, olduğunu, ben bütün kitaplarında olduğunu düşünmüştüm. Fakat e, mağazaya gittiğim zaman e, Hasan Ali Yücel e, serisindeki kitapların bir sebepten dolayı yüzde kırk indirimli olduğunu gördüm. E, ve içlerinden iki tanesini aldım. E, listemdeydi. Bu da Homeros'un Odesi adlı eseri. E, şimdi şöyle, biz uzun süredir hem burada bahsediyorum hem Instagram'da sık sık paylaşımlarında bahsediyorum. üç yıldır e, her ayın on beşi Shakespeare okumaları yapıyoruz. Instagram üzerinden bir grup arkadaşla birlikte. Ve e, Haziran ayında son e, eseri okuduk. Ben okumadım aslında. beş tane ya da altı tane okumadığım Shakespeare eseri var. Fakat grupça okumayı tamamladık. Ve enerjimiz uyduğu için de o grupla birlikte arkadaşlar bundan sonra da Antik Yunan eserleri okumak istediler. Ben de tabii ki seve seve bu gruba dahil oldum. Temmuz ayında da İlyada'yı okuyacağız diye hatırlıyorum. Listeyi Yanlış olmasın, öyle aklımda kalmış. Ama e, Homeros'un Odesesi yoktu. Başka yayın evinden alır mıyım bilmiyorum. Çünkü böyle ağır okumalarda karşılaştırmalı okuma yapmak belki daha sağlıklı olabilir. Fakat e, bu kampanyadan e, bu şekilde yararlandım ve yayın evine de güvendiğim için. İkinci olarak da Aristoteles'in Retorik adlı eserini aldım. E, Antik Yunan e, filozofları ilgimi çekiyor. Uzaktan da felsefe öğrencisi olmaya çalışıyorum. Her ne kadar biraz ara verdiysem, dondurduysam da Aristoteles'in ve diğer antik Yunan felsefecilerinin tabii ki eserlerinde e, kitaplığımda bulunmasını istiyorum. Retorik bende olmayan bir eseriydi. Bunu aldım. Bunu alıp inceledikten sonra e, yakın zamanda, daha doğrusu bugün bitirdiğim e, kitabı da göstereceğim sizlere. Kızların Suskunluğu isimli e, kitapla da örtüşen e, bir şey oldu. Aslında bu e, örtüşmesi çok da tesadüf değil tabii ki. İlgi alanım e, antik Yunan mitolojisi ve antik Yunan e, felsefecileri olduğu için bu normal. Şimdi bu kitaptan uzun uzun bahsetmeyeceğim ama bu arada çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Okuyan Kuzgun Instagram hesabıyla Mehmet'le birlikte okuduk. Aslında geçen ayın kitabıydı fakat ben bu ay okuyabildim. Her neyse, kitapta Yüce Akleus adlı Truva Savaşı'nda da önemli komutanlardan bir tanesi söz konusu ve onun savaş ganimeti Briseis'in gibi bir kadının gözüyle Truva Savaşı ve aslında Truva Savaşı üzerinden savaşın kötülüğünde anlatıldığı çok etkileyici bir kitap bu arada. Kısaca da olsa bahsettim. Ve e, retoriğin yazılmasının sebeplerinden bir tanesinin de e, bu kitap sayesinde Akleus'un zırhından e, dolayı yazıldığını e, kitabın sonuç kısmında öğrendim. E, o yüzden de çok hoşuma gitti. Şöyle, kitabın sonuç kısmında retorik ve Aristoteles'ten bahsedilirken Homeros, Tanrı Hephaistos'un Akhilleus için yaptığı kalkanın süslemeleri arasında iki kişinin anlaşmazlığının da işlendiğini anlatır. Anlaşmazlık bir hakemin önüne getirilir ve bu konuyla ilgili en iyi konuşma yapacak olana verilmek üzere iki talanto altın ödül konulur. Araştırmacılar bunun yazılı kaynaklarda retorikle ilgili ilk kayıt olduğunu söylerler. Antik Yunan'da dinleyiciler önünde güzel konuşma yeteneği sosyal ve siyasal hayata çok önemliydi. Bu yüzden erken tarihlerden itibaren gençlerin eğitimi güzel konuşmayı öğrenmeyi de kapsıyordu e, şeklinde gidiyor. Yani e, bir bağlantısı var retorikle e, Okuduğum kitabın. Bu da güzel e, bir e, teşvik oldu benim için. Bu arada iletişim üzerine okuma yapma açlığı duyuyorum. Bunun sebebini bilmiyorum. Belki de tahmin edebiliriz. Ama neyse. E, şimdi bir de nadir kitap üzerinden e, sık sık alışveriş yaptığım Ankara Bahçelievler'de bulunan Güven Sahaf'tan üç tane Ursula Le Guin'in kitabını aldım. Ee, Ursula Le Guin'in kitaplarının hepsinin kitaplığımda mümkün olduğunca Türkçe'ye çevrilmiş olan kitapların hepsinin kitaplığımda bulunmasını istiyorum. E, kalemi zengin bir e, yazar olduğu için de kitapları çok ve çeşitli yayın evlerinden çıkıyor. Mümkün olduğunca toplamaya çalışıyorum. Ve e, Küçük Kitaplar e, Başka Bir Yer isimli bir kitabı olduğunu gördüm Güven Sahaf'ta. E, bu yayın evi sürüyor mu bilmiyorum ama bu basımı olmayan kitaplardan bir tanesi. E, bunu aldım. Metis Yayınlarından Dünyanın Doğum Günü ve Diğer Öyküler isimli Ursula Le Guin'in öykülerinden oluşan kitabı aldım ve uzun süredir çok istediğim Ayrıntı Yayınlarından çıkan Hep Yuvaya Dönmeyi de böylece nadir kitap üzerinden e, Güven Sahaf'tan almış oldum. Bu arada e, kızım için e, yine nadir kitaptan vermiş olduğum siparişlerin içerisinde de iki tane bana ait kitap var. E, bu arada bundan sonra bahsedeceğim kitapların hangi internet sitesinden aldığım artık karıştı uzun zaman olduğu için. Hatta bir türlü de bu videoyu çekeceğim için kitaplığıma yerleştiremedim. İyice karıştı falan. Her toz alışımda oraya buraya koyarken hepsi birbirine karıştı. Bir daha söylemeyeyim. <laughs> Karıştı karıştı. Neyse ama şöyle söyleyebilirim. Kitap Seç'ten, B K M'den ve Kitap Yurdu'ndan, sanırım Kitap Yurdu'ndan da iki tane siparişim oldu. Hatırladıklarımı, hangi siteden aldığımı hatırladıklarımı söylemeye çalışacağım. Ama ilk olarak e, James Joyce kitaplarından bahsetmek istiyorum. E, James Joyce'un Sanatçının Gençlik Portresini Fuat Sevimay'ın çevirisiyle aldım. İşte bendeniz James Joyce'u okudum. E, ondan sonra da dolayısıyla James Joyce eserlerine daha çok ilgi duymaya başladım. Aslında Dublinliler adlı öykü kitabını okumuş, çok çok sevmiştim. E, fakat e, otobiyografik özelliği olduğu için James Joyce okumalarına e, Sanatçının Gençlik Portresi adlı kitabıyla devam etmek istiyorum. İthaki Yayınlarından çıkan. E, yine Fuat Sevimay'dan gidiyoruz. E, Çeviri Bilirsin, Edebiyatın Gizli Kahramanlığı hakkında notlar. Hep kitaptan çıkmış. Bendeniz James Joyce'u okuduğum zaman fark ettim ki gerçekten e, yazımsal e, ve entelektüel birikimi çok kendisinin ve o yüzden de yazım üzerine bir kitabının benim için verimli olabileceğini düşündüm. O yüzden de bu kitabı da aldım. Ve Kitap Yurdu'ndan e, James Joyce'un Hayatı ve Eserleri Kabalcı. Kabalcı Yayınları'nın e, zaten e, külliyatlarını mümkün olduğunca toplamaya çalışıyorum. Baktım hep James Joyce'dan gidiyoruz ve yirmi T L ve eminim e, daha sonra bulamayacağım bir kitap olduğu için bu kitabı da aldım.
Şimdi böyle yine karışık gidiyoruz. Bu arada çeşitli e, takip ettiğim YouTube e, kitap kanalları da tavsiyelerden aldığım kitaplar da oldu. Fakat e, hatırlamıyorum, not almadığım için işte onları dinlerken kitap sitelerindeki e, sepetlerime ekliyorum. E, ve bu şekilde kitap alışverişlerimi yapıyorum ama hangilerinin e, hangi kanal sayesinde aldığımı söyleyemeyeceğim. E, eğer olur ya bir <laughs> izlerlerse e, ve tavsiyelerine uyduğumu görürlerse e, isimlerini zikretmediğim için buradan kendilerine özür diliyorum. Şimdi iletişim üzerine okumalar yapmak istediğimi söylemiştim. E, ve bu kanallardan bir tanesinde Osman Çakmakçı'nın İş Bankası'ndan çıkan Konuşmanın İmkansızlığı üzerine bir diyalog e, ve çok övülmüştü kitap. Hemen de sepetime ekledim. Retorikle başlayıp e, bu kitapla e, iletişim üzerine okumalarımı sürdürebileceğimi düşünüyorum. Şimdi bayağı burası karıştı yine. Evet, çok güzel. Herhalde Kitap Seç ya da B K M'nin hediyesi, e, işte belirli bir alışverişten sonra kitap seçtiriyordu. Ben de Halil Cibran'ın Gezgin'le Yakamoz'dan çıkan kitabını aldım. E, bilmiyorum okur muyum? E, indirimli kitaplardan Japonya'sı olduğu ve ilgi çektiği için, ilgimi çektiği için Hırsız'ı aldım. Bunu B K M'den aldım. Şimdi yazarın iki kız kardeşini okumuş, çok sevmiştim. Fakat e, yazarın asıl Masumiyet Çağı'nın çok e, bilinen kitap olduğunu görünce, yazarın tarzı da hoşuma gittiği için bu kitabı aldım. Gelin görün ki e, Martı Yayınları e, bayağı bir kampanya yapmış. Çünkü bu tür kitapların kapaklarını anladığım kadarıyla yeniliyorlar. E, o da on dört lira falandı. Bu kitap da beş liraydı. O kitabımı alsam, bu kitabımı alsam arasında e, ikilemler yaşarken e, bu kitabı almış buldum, <laughs> bulundum. E, öyle. Her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. Hep kitaptan. Bu da beş T L'ydi sanırım. Aynı şekilde Faruk Duman'ın e, Beydeba'dan Kelile ve Dim, Dimne Masal tadındaki kitabı da bayağı uygundu. Faruk Duman'ın da tarzında sevdiğim için onu aldım. E, bunları galiba Kitap Seç'ten aldım. E, Körleşme yüzde elli indirimdeydi ve ben de uzun süre e, almak istediğim kitaplardan olduğu için, listemde bulunduğu için aldım. Ve çok geç kaldığımı düşündüğüm okumalardan bir tanesi olan Gündüz Vassaf'ın bir tanesi değil iki tanesi olan kitapları Cennetin Dibi, Cehenneme Övgü'yü aldım. Ee, yine tavsiye kitaplardan bir tanesi Atilla Şenkon'un Yalancı Satıcı.
Ve e, bu uzun süredir e, almak istediğim e, kitaplardan, daha doğrusu yazarlardan bir tanesi Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayelerini aldım. İnkılap Yayınlarından çıkan. Duru Türkçesiyle e, okuması tavsiye edilen yazarlardan bir tanesi. Bunun eksikliğini de duyuyordum. E, bu vesileyle de almış oldum. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum mümkün olduğunca. Şimdi kitap yurdunu şunları da göstereyim. E, bir dakika. Şu, şu da işte Zelda Fitzgerald'ın romanı. E, bu da böyle indirimde olan kitaplardan da. Aslında kitap ve yazarla ilgili de çok bir fikrim yok. Ama ilgimi çekti arka kapağını okuduktan sonra. Kitap yurdunda da ara ara yararlanıyorum. Hatta geçenlerde çektiğim kitap alışveriş videosunun birinde de bahsettiğimi hatırlıyorum. E, kitap yurdumun belirli e, yayın evlerinin ve belirli e, o yayın evlerinin kitaplarının beş tane kitap aldığınızda yirmi T L'ye geliyor. Yani kitapların tanesi beş T L'ye geliyor. Ben de kitap yurdundan uzun süredir alışveriş yaptığım için yüzde beş indirimim oluyor sürekli. Yani dört T L'ye çok güzel kitaplar aldım. İlk olarak Kabalcı'dan Orhan Gencebay'ın filmlerini anlatıyor. E, Vadullah Taş. Aslında Orhan Gencebay dinleyen biri değilim. Çok dinleyen biri değilim. Zaman zaman dinliyorum fakat e, o dönemi ve sosyolojik çıkarımları olduğunu düşündüğüm için bu kitabın da e, elimde olmasını istedim. E, ve sevgili iş arkadaşım Rabia'ya da aldım. Çünkü Orhan Gencebay'ı çok seviyor. E, yani bu e, kampanyadan aldığım beş kitaptan e, birini gösteremeyeceğim. Çünkü arkadaşıma hediye ettim. Diğeri de Dedalus Yayınlarından çıkan Gözlemci olarak buradayız. Emirhan Burak Aydın'ın kitabını aldım. Yayın evine güvendiğim için. Yine Dedalus'tan e, Çağdaş Macar Öyküleri seçkisini aldım. Yine aynı nedenden. Geçenlerde de yine bu kampanyadan yararlanmak için başka bir yazarın e, üzerine kurgulanmış e, bir kitabını almıştım Indiye Yayınlarından. Orhan Veli Unutabilmek Maviler İçinde. O da İsmail Cem Doğru'nun yazdığı. E, bunu da zannedersem Kitap Seç'ten aldım. Yine yüzde ellilik indirimden değiştirilmiş. Karbon, karbon e, bilim kurgu olduğu için ve şu anda Netflix'te sanırım dizisi ya da filmi e, de var. E, o yüzden de e, okumak istiyorum. İthaki Yayınları e, Suat Derviş'in eserlerini tekrar yayınlıyor ve ara ara e, hiç e, basılmayan, uzun süredir basılmayan kitaplarını tekrar bastığı için benim elimde olmayan Sınır ve Dirilen Mumya'yı da aldım. Bu süre zarfında bilmiyorum artık e, başka Suat Derviş kitapları da basıldı mı? Ama şimdiye kadar basılanların hepsini aldım gibi gözüküyor. Ve Ayfer Kafkas. Şimdi Ayfer Kafkas'ı yıllar yıllar önce kitabı, ilk kitabı ile tanımıştım. Esrarname bir. Fakat Esrarname ikiyi kaçırmışım, alamadım. Şu anda da basım yok. Gerçekten e, çok almak istiyorum. E, Nadir'de de göremiyorum. Hani e, arada bakıyorum alabilir miyim diye. E, o zaman çok sevmiştim. Çünkü Osmanlı'da bir kadın karakter yaratmıştı ve çok sevmiştim. E, aslında geçenlerde bir kitabını daha aldım. E, Kızıl Şebeke ve bu e, polisiye alanında e, bir ödül aldı. Onunla başlayacağım ama e, Divan'ın Bileziği bir Osmanlı polisiyesi de e, almak istedim. Çünkü e, bazen basılmıyor, bir şey oluyor yani. E, kaçırıyorum, kaçırmak istemedim. Sonra e, psiko mitoloji, insanı öykülerinden aramak. Bu da e, çok tavsiye edilen kendi alanında bir kitap. İthaki Yayınlarından çıkmış. Bunu aldım. Ve gelelim e, Can Kozanoğlu'nun Mirgül Cabas'la söyleşi yaptığı Yeni Türkiye'nin Hikayesi Bıçkın ve Ağlak. Şimdi e, Can Kozanoğlu sosyolog. E, sosyoloji de çok ilgimi çeken e, bir alan olduğu için ve Türkiye üzerinden güzel çıkarımları olduğunu e, düşündüğüm için, daha doğrusu yeraltı terapiydi galiba. E, hesabını takip ediyorum. E, orada çok e, can hiraş şekilde <laughs> öyle mi derler, <laughs> Can Kozanoğlu'nun kitabını e, tavsiye ettiler ve aslında okumaya da başladım. E, fakat araya başka okumalar da geldi. Bu da böyle. Gelelim Celil Sadık e, Sadık'ın e, Batı Resminde Aşk ve Bazı Küçük Felaketler, Epsilon'dan çıkan kitabına. Şimdi ben e, Celal Sadık'ın e, Rönesans Barok dönemi sanat dehaları üzerine yazmış olduğu ve o dönemin sanatçılarının üzerine işte tanıttığı, özellikle bazı eserler üzerine durduğu çok verimli bir okuma yaptım. Benim gibi sanat tarihi ve o dönemle ilgili eserler üzerine çok bilgisi olmayan insanların da kolaylıkla anlatabileceği küçük cümlelerle büyük hikayeler kurabilen bir tarafı olduğu için çok hoşuma gitmişti. Bu ilk kitabıydı ve okumuştum. İkinci kitabı Uygarlığın Ayak İzleri, Krallar ve Tanrıları da aldım. Henüz okuyamadım. Üçüncüyü de açıkçası kaçırmak istemedim ve onu da e, en son vermiş olduğum internet üzerindeki siparişlerle sipariş etmiş oldum. Ve bir kitap daha kaldı. O da e, sık sık dile getirdiğim gibi çizgi roman okumayı çok seviyorum ama Türk çizerlerinin çizgi romanlarını daha çok tercih ettiğim için Ersin Karabulut'un Yeraltı Öykülerini aldım Mayıs ayı içerisinde. E, şu anda M K Perker'in e, Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı e, çizgi romanını da okuyorum. Çizgi roman demek aslında çok doğru değil çünkü e, çizgi öyküleri diyeyim. E, roman e, olması için bir bütünlüğü hem içinde var hem ayrı zamanları ve konuları anlattığı için aslında çizgi öyküler demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Benim son zamanlarda yapmış olduğum kitap alışverişim bu şekildeydi. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna e, basarak bu durumu sabitleyebilirsiniz. <laughs> Eğer kanalıma abone değilseniz ve bundan sonra benden gelecek video bildirimlerini almak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.